I swear to God, if you become a fashion icon, I'm gonna kill myself.
I just wanna be your sweetheart. Fucking come here, give me your
Of çok iyiydi.
Bunları kesmeyeceğim bu arada.
Ne?
<chuckles>
Ha, ş- aa şeydeyiz. Unutmuşum ki ben nereden bileyim.
Merhaba arkadaşlar.
Hafıza kötü.
Ben Yağız.
Öncelikle kendimden bahsedeyim, adım Yağız. Dünya bir gangplank. Şu lan kostümlere bakınca harbi çöl askeri Garen'e benziyor.
<laughs>
Baksanıza.
<chuckles>
Attım çete. Abi çok iyi kostüm dizaynları amına koyayım. Bayılıyorum şu karaktere ya.
Mesela burada Katarina banlasana çok pick'liyorlar.
Açık kalabilir, önemli değil ya.
Lan Katarina demir amına koyayım.
<chuckles> O da var, o da var.
<laughs> Challenger'a ulaşmaktan daha zor.
<chuckles>
Bugünlerde gerçekten challenger hesap bulmak daha kolay.
Vallahi.
Bak şey için mesela video çekeceğim. Master için, Grandmaster Challenger için hesaplarım var. Ama bu Elo için yok abi.
Ya olmaz da.
Yok yani.
Vallahi bulunmaz.
A few moments later.
Aa doğru. Oyunlar on dakika içerisinde başladı değil mi? Bak onu da unutmuşum. Aha. Topa coming. Abi bir kere daha vur. Geliyorum. Pek de gerek kalmadı ama.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Hep geliyorum ya.
Abi şimdi Bronze Elo'dayız. Demir bile var oyunumuzda. Ben demir hesapla çekmeyeceğim bu arada. Çünkü beyler demir hesap bulması hem çok zor hem de bronzla demir arasında pek bir fark olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu video kafi diye düşünüyorum. Oynaması çok eğlenceli değil burada. Video çekerken en azından. Şimdi yavaş bir şekilde pushluyorum ki koridoru. Jungle'ımız geldiği zaman... Oo.
Aa ne yaptı? Gösterdim ona.
Pushla da o zaman. Atalım da.
Q'su var mıdır?
Attı. <laughs>
Artık yok. <laughs> Aa, oto atak açık bende. Tamam kapadım.
Okey. Beyler mid ve top tower'larında artık ilk altı dakika boyunca damage atamıyorsunuz. Hasarınız yüzde seksen azaltıyor. O yüzden kuleye hiç vurmayacağım bile. Bir anlamı yok. Minyonları temizlesek kafi. Ben de böyle dövüşemezsin ki ya.
Masum.
<clears throat> Tower'a yine istediğim hasara vuramayacağım. O yüzden C S'leri almam kafidir yine.
Anlaşılan topa gank lazım.
<clears throat> Dive mı?
Aa yo, biraz zor. Ya da var mısın? Hadi. Tamamdır.
<laughs> Words.
Word word.
Dur.
Zınk!
<laughs> Katarina bize geliyor bu arada galiba.
Ah, ah! Allah rahmet eylesin.
Baba kaçacak buradan. Ah, ah, ne? Ne?
Oha çok hasar yiyor. Trine damarlı. E, öldü. Zor. Abi dikkat et.
Gank yedim.
Uyarmıştım. Kesersin kesersin. Akif şarkı var. Bağırap bap bap. Bilemedim. Dynamite dur. Abi dur şimdi değil.
Ghost bastı.
Ne? Bait bait.
Gelecek bu arada.
Portakal var mı?
Ulti basmadı.
Ya gene mi geliyor? Ben gidiyorum buradan. S S Meet. Sen de gel oç.
Bu video öğreticilikten çok uzak oldu ya.
Keşke trende mar gelsek orada da. Aha. Rahatsız edildi.
Mogladı herifi. Giderken yine mogladı herif.
<laughs> Burada görüş olmalı. Lan. Vallahi bastı çocuk.
Demek ki biliyormuş.
yüz gold verdi. Neyse çocuk artık gold verecek anlamayanlar için. Aha. Golem.
Geldim. Niye flash attı?
Bak. <laughs> Aa.
Geldim.
İmdat W yok. Dodge. Aa! Ya.
Ultisi var mı sence?
Bakalım. Anam. Abi yanıyorsun.
Yine de öleceğim değil mi?
Ya Ignite attı ya.
Yaz neredesin?
Abi Grom kesip geliyorum. Level dokuz olacağım galiba.
Ben buraya saklandım.
Kritik vurursam kesebiliriz.
Sen de krit... Ne? Ha.
Aynen öyle.
Sen gelmeden öldürmem lazım.
Gerek kalmadı.
Lan bu kim?
<laughs> Lan ne yap?
Oh fuck, ben orada mıyım amına koyayım?
İşin komik kısmı ne biliyor musun? Bu adamlar bot lane'i kazandı.
<laughs>
Bunlar galiba ejderler bu arada.
Öyle bir hata yapmazlar ya. Lan. Allah sana geliyorum. Ejderi çalayım da. <laughs>
Flash ulti atıp ultisini bozdu Miss Fortune.
Dayan!
Ona değil. Ya <laughs> Allah kahretsin.
Bu kim? Onu yakalayacağım. E, adam kendisini yakaladı.
Gold veriyor deyince tutamadım kendimi.
İyiydi abi.
Tryndamere öldüler. Geldi, baktı ve gitti.
<chuckles>
Geldi, baktı ve gitti. Gelsene şunu keselim.
Geliyorum. Lan o bu kim? Dur dur.
Lan gel yardım et.
Çok uzağım, çok uzağım. Şu an değil. O dodge'ladı mı onu? Geldim. Şimdi kaçmalıyım. Nautilus falan da var, çok sıkıntı.
Gel gel.
Hadi halledelim. Aha! Zıplıyorum. Zıp.
Kadın base attı.
Moglandı.
Oy. Sustur bastım, ulti basamaz. Oy. Allah moklandım.
Aha.
Çocuk ulti falan basıyor. Sen ne yapıyorsun?
Bence kendi de bilmiyor ne yaptığını.
Aha. Oy. Güzel fıçı abi. Zınk. Allah bana evet launch'ım var. Bu kim?
Adam buraya totem atamadı biliyor musun?
<laughs> İmdat.
<laughs>
Oy. Karpuzlama.
Ulan ne yapıyor bu burada?
Şimdi eceleyeceğim onları.
Ama Pyke sen ne yapıyorsun A F K? Bence bu sorunun cevabını kendisi de bilmiyor.
O şu attı.
Aa Nautilus ne yapıyor? Nautilus'u öldürün. Tek başına. Artık değil. Miss Fortune'u yakaladım. Hadi. Ama ben tekerim. Abi abi abi. Yok artık. Burası pentalıklı.
Herif beni tekmelediği için bir şey. <laughs> Kılıcı. Yakalayabileceğim mi onu?
<laughs> Hayır. Minyonlar da olacak.
Base kill atalım gel.
Hadi.
Sen nasıl yapacaksın?
Ben hallederim.
Ha şunu öldürelim. <laughs> E'nin ilk dönüşünü öldürdüm.
Pastis kara combo. Ah be.
Buraya geliyor.
Lan o kim? Ziyaretçi var. Eline sağlık abi.
Kardeşim asıl Xayah'ın eline sağlık. A D carry farkını ortaya koydu.
When the world ends and skies tumble down, why is the water so still? Things are drowned, hold me tight. Lighter than feather, this second of life feels like forever.